Şimdi kardeşler biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de bir kavram var. Allah Azze ve Celle Esmaül Hüsna diye bir tabir kullanıyor. Allah'ın en güzel isimleri. Yani Allah'a en güzel isimler Allah'a aittir veyahut da. Bu Kur'an-ı Kerim'de dört yerde geçiyor. Yani dört tane ayette, dört ayrı surede Allah Azze ve Celle Esmaül Hüsna ifadesini kullanıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da Allah'ın bu isimleriyle alakalı şöyle bir hadis söylüyor. İmam Buhari ile Müslim bu zikredeceğim hadisi Ebu Hureyre'den rivayet ediyorlar. Diyor ki Allah Resulü, İnne lillahi tis'aten ve tis'ine ismen men ahsaha dehalel cennet. Muhakkak ki Allah'ın 99 tane ismi vardır. Kim bu isimleri ihsa ederse, ihsanın ne olduğunu anlatacağız zaten. Kim bu isimleri ihsa ederse cennete girmiştir diye. Şimdi burada bu hadisi şerifi ele aldığımız zaman hadisin iki parçadan oluştuğunu görüyoruz. Bir Allah'ın 99 tane ismi vardır bölümü. Bir de kim bunları ihsa eder ise şüphesiz ki o cennete gidecektir bölümü. Peki Allah'ın gerçekten 99 tane mi ismi var? Yani sadece Allah'ın 99 ismi var ve bunun dışında Allah'ın hiçbir ismi yok mudur diye? Hayır. Allah Azze ve Celle'nin isimlerinin sayısını hiç kimse bilemez. Allah'ın isimlerinin sayısını hiç kimse bilemez. Fakat bir kulun öğrendiği ve yaşadığı takdirde kendisini cennete götürecek, kendine çeki düzen verecek, Allah'a karşı kulluk vazifesini yerine getirecek olan sayı 99 tanedir. Bunlar da zaten kitapta ve sünnette mevcuttur. Peki nereden çıkardık bunu? Şuradan çıkardık. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir gün sahabenin arasında otururken Abdullah İbni Mesud rivayet ediyor bunu İmam Ahmed'in müsnedinde. Peygamber dedi ki: "Ma asabe ahadun kat hemmun ve la hazenun thumme kal." Bir insana dert, tasa veya hüzün isabet eder ve sonra da Allah'a şöyle dua ederse: Allahümme inni abduke ve ibnu abdike ve ibnu emetike nasiyeti biyedike madin fiyye hukmuke adlun fiyye kadauke es'eluke bikulli ismin huve leke semmeyte bihi nefseke ev enzeltehu fi kitabike ev allemtehu ahaden min halkike ev iste'serte bihi fi ilmil gaybi indeke en tec'alel Kur'ane rabi'a kalbi ve nura sadri ve celâ'a hemmi ve zehâbe huzni illa ezheballahu huznehu ve ebdele mekânehu faraha. Kim bu şekil dua ederse, bu zikretmiş olduğum duayı yaparsa diyor Peygamber, Allah onun hüznünü götürür ve onun yerine onun kalbine ferah, mutluluk ve sevinç getirir. Sahabe bunu duyduğunda diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, biz bu duayı öğrenmeli miyiz? Yani senin yaptığın bu duayı ezberlemeli miyiz, öğrenmeli miyiz? Aleyhissalatü vesselam diyor ki bilakis siz ve bu duayı duyan herkesin bu duayı öğrenmesi gerekir. Dua ne? Duada şunu söylüyoruz. Allah'ım ben senin kulunum.
Senin kulunun çocuğuyum. Senin cariyenin çocuğuyum. Benim perçemim senin elindedir. Senin hükmün bende geçerlidir ve benim hakkımda verdiğim bütün hükümler benim için adalettir. Allah'ım senden kendi nefsini isimlendirdiğim bütün isimlerle istiyorum. O isimler ki ya onları kitabında indirmişsindir, ya onları yarattıklarından birine öğretmişsindir, ya da gayb ilminde kendi katında saklamışsındır. Yani hiç kimseye öğretmediğin, sadece kendi katında kendine tercih etmiş olduğun isimlerinle senden istiyorum. Kur'an'ı benim kalbimin baharı, göğsümün baharı, kalbimin nuru, hüznümü götüren ve bende olan elemi ortadan kaldıracak olan bir şey kılmanı senden istiyorum diye. Kim bu dua yaparsa diyor Peygamber, Allah Azze ve Celle onun bütün sıkıntılarını götürür, yerine de ona surur, ferah ve mutluluk getirir. Bu zikretmiş olduğum hadisten biz neyi anlıyoruz? Allah'ın isimleri türlü türlü. Bazısı vardır kendini onunla isimlendirmiştir, kulları bunu bilir. İşte 99 taneden kastettiğimiz budur. Bazısı vardır Allah'ın isimlerinden bunu kitaplarında indirmiştir. Kur'an'da zikredilen Rahman gibi, Rahim gibi, Gafur gibi. Bazısı vardır Allah Azze ve Celle bunu kullarına öğretmiştir. Mesela İsmi Azam gibi. Bunu herkes bilmez. Sadece Allah'ın bazı kulları Allah'ın yüce isimlerini, en yüce isimlerini bilir. Bir de bununla beraber ne vardır? Bununla beraber gayb ilminde Allah'ın kendine tercih ettiği ve kullarından hiç kimseye öğretmediği isimler vardır. İşte buradan hadisin bu kısmından bu hükmü çıkardık. Allah'ın sadece 99 tane ismi yoktur. Allah'ın isimleri çoktur. Fakat kişi bildiğinde kendisiyle cennete gidebileceği isimlerin sayısı 99 tanedir.